Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Dün değil evvelsi gün kapı çaldı ve YouTube'dan bana bir 100.000 kişiye ulaştığımı ve bunun iyi bir şey olduğuna dair ne diyorlar, ödül geldi. Bunu sizlerle beraber yaptık. Sizlerin sayesinde ben 100.000 kişiye ulaştım. Onun için çok teşekkür etmek için bu küçücük videoyu çekmek istedim. Şimdi diyor ki Rick diyor size diyor bunu paketledi ve özenle paketledi. Hakikaten dünyanın öbür ucundan bana hiçbir zarar görmeden geldi. Ekibinizi tanımak için küçük bir uyarıda bulunuyorlar. Bize yazmak isterseniz burada diyorlar ama bu çok güzel bir PR. Yani bu mektupta diyor ki ilk sizi takibe başlayan kişiyi hatırlıyor musunuz? Peki 10. 100. 1000. 10.000. ve nihayetinde diyor 100.000. kişi de sizi takip ediyor. Tabii ki sizi diyor öneriyoruz. 100.000 kişiye sesinizi, anlattıklarınızı ulaştırdığınız ve onlar tarafından beğenildiğiniz için biz de sizi destekleyeceğiz diyorlar. 2016'nın son ayında ben başlamıştım YouTube'a. Bir kozmetik kutu firmasında çalışıyordum. Mahkememiz bitti, çok şükür kazandım. Çok aktarmak istediğim şeyler vardı. Bu benim mesleğim. İnsanlara yararlı olabileceğim ya da hiçbir yerde bulamayacakları bilgileri acaba aktarırsam mutlu olurlar mı diye düşünerek başlamıştım. Ben kozmetoloğum ve estetisyenim. Siz beni her ne kadar bu yaşıma kadar emekli spiker olarak hatırlasanız da hepimizin farklı meslekleri de var. Aynı zamanda yazarım ama şu an emekliyken beni tek ne derler meşgalem ya da sizlere ulaşmanın verdiği sevincim bu. YouTube'a videolar yüklemek. Beğendiklerimi, beğenmediklerimi, seçtiklerimi, neden seçmediklerimi sebepleriyle birlikte anlatarak sizlere de seçimlerinizde yardımcı olmaya çalıştım. Tabii ki sponsorlarım oldu ve inanın belki günde 100 mail geliyorsa bunun 10 tanesi lütfen bizim ürünlerimizde bahseder misiniz, tanıtır mısınız şeklinde ve hepsini girip sayfalarını inceliyorum, içeriklerine bakıyorum, sertifikaları var mı, nereden ham madde alıyorlar ve kullanıyorlar, üretimi hangi tesiste yapıyorlar, havasız ambalaj mı yoksa pipetli mi yoksa parmağınızı daldırıp aldığınız bir kremdi. Bunların hepsini inceledikten sonra ve sayfalarını profesyonel bulduğumda diyorum ki tamam, Türk malısınız, ben sizin tanıtımınızda yardımcı olacağım. Beğendiklerimi ve sadece seçtiklerimi tanıtıyorum. Sponsorluklarda da aynı şekilde içimin sindiği ve arkasında durabildiklerim dışında hiçbirini kabul etmiyorum. Çünkü hep şuna inandım bu yaşıma kadar.
Güvenilir olmak, onurlu durmak, şerefiyle anılmak ya da sevecenliğiyle, merhametiyle anılmak inanın çok parası olmaktan daha büyük bir zenginlik. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Bunu bana kazanmama yardımcı olduğunuz için abone olan herkese teşekkür ederim. Videoların altında beni like edin, beni beğenin, lütfen abone olun demememe rağmen. Çok teşekkür ediyorum hepinize tek tek.